Arkadaşlar bugün bu kadına güzel bir elbise yapmamız lazım. Lan nasıl ya? Of, of. Kadın, döverim, döveyim mi seni lan? Ben nasıl keseceğim biliyorum. Of, neden beğenmiyorsun mal? Kadın bak bana bak. Senin yüzünden reklam çıktı bak ne oldu?
Kalem, defter, tablet, kulaklık, ter.
Bir şuna bak. Döverim bak seni.
Amazing.
Ay beğendi ya. Oğlum fotoğrafım çıktı. Sabah fotoğraf. Ya da hmm, yeni bir kadın. Ablacığım tamam keseceğim seni. Bakalım bu çirkin ben bunu...
Awesome.
Oha! Ablacığım çok teşekkür ederim. Beni çok seviyorsun. Oh, beni nasıl duygulandırdın?
Kalem, defter, tablet, kulaklık, termos.
Ama pislik adı abiden daha iyi oynarım ben. Balerina Cappuccino hoş geldin. Seni sevmesem de gene de yaparım. Allah kahretsin orospu çocuğu. Bir şey de beğenmiyorsunuz ya. Lan şundan kessem. Lan nasıl beğenmezsin?
Evet, Hande burada.
Lan. Anneanne bir sus. Video çekiyorum. Evet nasıl kesme? Ya bari en iyisi yetmiş beş mi? Yalan. Lan! Beğen! Sen beğenme mal. Pislik balerina cappuccino. E, alt tarafı bir fark var yani.
Evet, Hande burada.
Kabul etsen ne olur? Kabul etsen ne olur?
Barın burada.
Mal mısın? Ya bana başka bir müşteri gönderin ya. Böyle bununla müşteri olmaz.
Awesome.
Ah sonunda be. Oyun din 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 dun. Seni severim.
Awesome.
Lan sen de mi kızsın? Au.
Kalem.
Tamam sıradaki.
Kız ne oğlum?
Excellent.
Oo, oha. Kokoma ko götünü sipintan. Ya yeter yeter. Sıfır mı istiyor? Ne istiyorsun? Kokoma ko çipiyas blinda.
Kalem de.
Uzun yapmamı istiyor ha? Tamam, uzun yaparız.
Awesome.
Oha, sen bunu sevdin galiba. Ablacım sen fazla çirkin bir kadınsın. Ya bunu kesmeyeceğim ya. Al sana kötü bir tarzdan. Neden olmuyor? Olmuyor ha. Oldu oldu oldu.
Awesome.
Oha, oha. O ayak çok çirkin. Patates ayağına benziyor aynı. Wednesday'i de hiç sevmiyorum. Pandiş. Ben sana... Lan neden olmuyor lan? Tamam. Sakin.
Awesome.
Lan nasıl? Ama bok gibi oldu bu fotoğraf ya. Ben sevmedim. Abicim ne bir... Bir...
Awesome.
Oha! Nasıl ya? Ee, Lamine Yamal.
Awesome.
Güzel. Ha, yeni profil fotoğrafı nasıl? Hem de şimdi. Buna nasıl bir güzel kesmeliyiz? Bir şey olur. Lan neden beğenmedim? Bir çakacağım ha. Bir çakarım ha sana oğlum. Aa, bir... Lan! Lan kral sıfır istiyorum lan. Abicim.
Tung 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 tung.
Abicim. Selamünaleyküm. Ben de bir işle uğraşıyorum valla. Şu kıza bir tokat atayım yeter. Lan neden beğenmiyorsun lan? Beğeneceksin lan. Çık git bu ev buradan.
Excellent.
Lan bok gibisin lan sen. Oo abicim hoş geldin.
Awesome.
Süper. Sen de ne biçim oyun bu? Ablacım kirpiğim. Ne yapayım ben bunu kesmek çok zor. Bu ablayı bir polise şikayet edesim de geldi ha. Gerçek değil ama. Ablacım tamam sakin sakin. Oo, wow, wow.
Awesome.
Oh. Sonunda. Ablacım sen fazla Messi'ci.
Awesome.
Hmm, çok çirkin oldu.
Tam bu son olsun son. Pevi. E sen Pevi'yle saçını nasıl düzeltemiyorsun ya? Her şeyi bana sormayın yeter. Ablacım.